İstanbul Menkul Kıymetler Borsası İ M K B'de bir bedelsiz sermaye kararı çıktı. Ege Profil Ticaret ve Sanayi A Ş borsadaki koduyla EGPRO bedelsiz sermaye artırımına gidiyor. seksen milyon dokuz yüz seksen bin yedi yüz doksan üç lira seksen iki kuruş olan sermayesini yüzde beş yüz yetmiş iki nokta doksan dokuz oranında artırarak, yani dört yüz altmış dört milyon on dokuz bin iki yüz altı lira on sekiz kuruş artırarak beş yüz kırk beş milyon T L'ye yükseltmeye karar verdi. Bu arada şirketin sermaye tavanı, kayıtlı sermaye tavanı yüz yirmi milyon, ancak beş yüz kırk beş milyon liralık bir başvuru yapacak S P K'ya ve başvuru evrakları hazırlanacak. Daha bunun kararı alındı. Başvuru evrakları hazırlanacak ve S P K'ya başvuru yapılacak. Ege Profil Ticaret ve Sanayi A Ş ben bu videoyu çektiğim esnada iki yüz on dokuz lira otuz kuruştan işlem görüyordu. Son bir yılda en düşük yetmiş beş lira otuz kuruşu, en yüksek iki yüz elli iki lira otuz bir kuruşu görmüş Ege Profil. Piyasa değeri ise on yedi milyar yedi yüz elli dokuz milyon seksen sekiz bin seksen beş T L. S P K eğer bu bedelsiz sermaye kararını onaylarsa yatırımcılarına hayırlı olsun.